Küt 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 kalbim atıyor. Küçük dileğim için kalbim atıyor. Güm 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 kalbim atıyor. Tanrı'nın büyük planı için atıyor. Tanrı bana gösterdi planını, yapana dek benimle olacak. Kork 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 korkuyorum ama imanla gidiyorum. Küt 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 kalbim atıyor. Küçük dileğim için kalbim atıyor. Güm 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 kalbim atıyor. Tanrı'nın büyük planı için atıyor. Tanrı bana gösterdi planını, yapana dek benimle olacak. Kork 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 korkuyorum ama imanla gidiyorum.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün çok iyiyim. Biliyor musunuz? Ben küçükken sürekli bir şeyler olmak isterdim. Bir gün doktor olmak isterdim, bir gün mühendis olmak isterdim, bir gün ise avukat. Her zaman vizyonum hakkında değişik fikirlerde bulunurdum. Ama bir gün kutsal kitapta Tanrı'nın vizyon konusuna çok önem verdiğini gördüm. Bu konuyu bugün beraber işleyeceğiz. Ama gelin önce beraber küçük tiyatromuzu izleyelim.
Nerede kaldı bu çocuklar? Gelmediler bir türlü.
Merhaba öğretmenim.
Hoş geldiniz çocuklar. Ben de sizi bekliyorum. Nasılsınız bugün?
İyiyiz.
Ödevinizi yapmışsınız.
Yaptık. Öğretmenim bakın. Ben çok güzel bir bebek çizdim.
Çok güzel yapmışsın. Aferin sana. Süper olmuş.
Ee, ben çöp adam yaptım.
Ne yaptın?
Çöp adam.
Çöp adam yaptın. Hmm. Tamam. Şimdi buna bakarken aklıma kutsal kitaptan bir hikaye geldi. Gelin isterseniz hep birlikte bu hikayeye bakalım. Kuru kemiklerle ilgili.
Sonra bana şöyle dedi. Rüzgara peygamberlik et, İnsanoğlu peygamberlik et ve de ki, Rab Yahve şöyle diyor. Ey rüzgar, gel dört yandan es. Bu öldürülmüşlerin üzerine üfle ki canlansınlar. Böylece bana verilen buyruk uyarınca peygamberlik ettim. Onların içine soluk girince canlanıp ayaklarının üzerinde durdular. Çok, çok büyük bir kalabalık oluşturuyorlardı. Tanrı'nın sözüne göre yaşamadıkları için Yahudiler Babil tarafından esir alındılar. Çok sayıda Yahudi Babil'de sürgünde yaşadı. Onlardan Hezekiel adında bir peygamber vardı. Tanrı'nın halkının sürgünde yaşıyor oluşu Hezekiel'in yüreğini acıtıyordu. Hezekiel'in yüreği her geçen gün daha da çok sıkıntı çekmeye başladı. Artık ülkesine bir daha dönemeyeceğini düşündü. Bir gün Tanrı Hezekiel'e göründü. Hezekiel yere kapandı. Hezekiel kalk, ardımdan gel. Tanrı Hezekiel'i büyük bir ovaya yönlendirdi. Ovanın ortasında olan Hezekiel, gözlerinin önündeki manzarayı görünce hayretler içinde kaldı. Ovada her yere yayılmış kemikler vardı. Tanrı, Hezekiel, bu kemikler canlanabilir mi? Hezekiel, sen bilirsin ey egemen Rab diye cevap verdi. Tanrı, Hezekiel'in şöyle peygamberlik etmesini buyurdu. Kuru kemikler, Rabbin sözünü dinleyin. İçinize ruh koyacağım, canlanacaksınız. Size kaslar verecek, üzerinizde et oluşturacağım. Sizi deriyle kaplayacağım. İçinize ruh koyacağım. Canlanacaksınız. O zaman benim Rab olduğumu anlayacaksınız. Hezekiel, Tanrı'nın buyruğu uyarınca söylenenleri yapınca şaşılacak olaylar oldu. Kemikler birbirleriyle birleşiyordu. Üzerlerinde kaslar, etler oluşuyor, üstlerini deri kaplıyordu ve insan biçimini aldılar. Ama onlarda ruh yoktu. Tanrı Hezekiel'e yine şöyle peygamberlik et diye söyledi. Ey rüzgar! Bu öldürülmüşlerin üzerine üfle ki canlansınlar. Hezekiel'in peygamberlik etmesi biter bitmez onların içine soluk girdi. Canlanıp ayağa kalktılar. Çok, çok büyük bir kalabalık oluştu. Tanrı Hezekiel'e bu kemikler canlandığı gibi İsrail halkı da canlanacak. Şimdilik Babil'de sürgünde yaşıyorsunuz. Ama sizi buradan çıkaracak, ülkenize geri getireceğim.
Hezekiel, Tanrı'nın her şeyi yapabilecek güce sahip bir Rab olduğunu anladı. Kuru kemikleri canlandırıp büyük bir kalabalık oluşturacak kadar güçlü bir Rab'dir. Hezekiel büyük bir cesaret ve teselli buldu. Hezekiel'in bir hayali vardı. O hayal sonunda gerçekleşti. Bizim de bir sıkıntımız olduğunda hayal kırıklığına uğramayalım. Tanrı ile birlikte hayallerimizi gerçekleştirebileceğimizi bilerek bunun için gayret eden çocuklar olalım. Evet çocuklar, biz de hayallerimizi Tanrı'nın gücüyle yapabiliriz, değil mi? Gerçekleştirebiliriz.
Evet öğretmenim, gerçekleştirebiliriz.
Hı hı.
O zaman ben de bu çöp adama biraz et ekleyeyim.
Öyle mi? Harika olur. Hadi bakalım. Bakalım, çok güzel olmuş aslında. Çok zam yaptın ama.
Evet çocuklar, şimdi güzel bir ilahi söylemeye ne dersiniz? Hadi hazırsanız başlayalım.
Küt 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 kalbim atıyor. Küçük dileğim için kalbim atıyor. Güm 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 kalbim atıyor. Tanrı'nın büyük planı için atıyor. Tanrı bana gösterdi planını, yapan artık benimle olacak. Kork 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 korkuyorum ama imanla gidiyorum. Küt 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 kalbim atıyor. Küçük dileğim için kalbim atıyor. Güm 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 kalbim atıyor. Tanrı'nın büyük planı için atıyor. Tanrı bana gösterdi planını, yapan artık benimle olacak. Kork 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 korkuyorum ama imanla gidiyorum.
Harika bir ilahiydi çocuklar, değil mi? Ben çok sevdim. Sizin de sevdiğinize eminim. Şimdi beraber güzel bir oyun oynayalım mı? Evet, bu domino taşlarıyla çok güzel bir oyun oynayacağız bugün. Biz oynarken siz de iyice öğrenin ve arkadaşlarınızla oynayın, olur mu? Hadi gelin çocuklar, şimdi buraya geçelim. Ve ben size bu sepetlerde domino taşlarını vereceğim.
Evet, al bakalım Yeşu. Ara. Evet, çocuklar, önce her birimiz kendimiz domino taşlarını tek tek dizelim, tamam mı? Ve sonra onları yıkacağız.
Nasıl yıkacağız? Şöyle yıkacağız.
Böyle en öndeki taşı, evet. Aferin Anto.
Hmm, bir de şöyle.
Evet, hadi başlayın çocuklar. Bravo. Yıkılırsa hiç üzülmeyin çocuklar. Tekrar başlayabilirsiniz. Ve aralarını çok fazla boşluk bırakmayın, olur mu? Yoksa yıkmak zor olacaktır. Evet.
İstediğimiz gibi yapar mıyız?
Domino taşlarını seviyor musunuz çocuklar?
Evet. Domino taşları.
Olsun, hiç problem değil. Tekrar yapabilirsiniz. Sepetimizi buraya koyalım. Bravo size çocuklar. Çok güzel diziyorsunuz.
Benim sığmıyor.
Oluyor Yeşu. Çok güzel.
Bu sıfırda. Numara yok. Bir bir. Bir bir.
Ara, ne kadar güzel bir şekil yaptın. O bir kalp mi?
Evet.
Çok güzel. Hazır mısınız çocuklar? Birazdan yıkacağız.
Birazdan yıkayacağız zaten. Birazdan yıkıyoruz zaten ya. Biraz sıvı olalım.
Evet.
Bu domino taşlar çok eğlenceli.
Sevdin mi Yeşu? Eğlenmene sevindim.
Evet. Çok güzel.
Hadi şimdi yıkmaya ne dersiniz?
Hayır.
Hazır mısınız?
Hayır.
Biraz daha mı dizmek istiyorsunuz?
Evet.
Tamam. Wow! <laughs> Anton'unki erken yıkıldı. Ama çok güzel bir yıkılış oldu.
Anton'unki yıkıldı mı?
Hı hı.
En baştan başlayacağım. En baştan başlayacak Anton.
on dakika yeter.
Au!
on beş dakika yeter bana.
Oh!
Ay Lucas'ınki dayandı.
En, baş... En başa kadar gitti ya.
Tamam.
E tabii.
Sen en baştan başlıyorsun Anton. Benimki en başa kadar gitti ya.
Benimki bitti, hepsi bitti.
Wow, Lucas hepsini bitirdin mi? Bravo sana.
İstersen yık.
Evet çocuklar, şimdi yapabildiğimiz kadarını beraber yıkmayı deneyelim. Ve sonra ikişer olarak grup halinde arkadaşlarımızla yapacağız, tamam mı?
Ben
Tamam.
Hazır mısınız?
yapamıyorum ki.
Ben hazır değilim.
Evet Yeşu, o taşı da oraya koy istersen. Wow.
Oo!
Oo. Evet, Ara, şimdi de sen yıkmaya hazır mısın? Bravo! Aferin sana. Şimdi Anton ve sen, Yeşu ve Lucas beraber kule yapacaksınız. Beraber yapacaksınız, tamam mı? Nasıl başlayacağınızı size göstereyim. Önce bu şekilde başlıyoruz. Ve her birini bu tarafa dizmeye çalışacaksınız, tamam mı? Ve siz de. Ortaya iki tane koyun çocuklar. Şöyle gelelim. Ara sen de şöyle. Evet. Ortaya iki tane koyun. Aferin size. Şimdi etrafında dizmeye devam edin, tamam mı? Ama arkadaki arkadaşlarımıza dikkat edelim. Evet, çok güzel. Olsun, hiç problem değil. Tekrar başlayabilirsiniz.
Öne git işareti yaptı. Neden?
Evet, hadi gelin şimdi beraber yıkalım.
Biz daha yapmadık ki.
Hazır mısınız Ara? Evet, birkaç ta- taş daha koyduktan sonra beraber yıkalım, olur mu?
Of ya, yapamıyoruz.
Yılmak yok Yeşu, yapabilirsin.
Olmuyor ya, olmuyor. Adam gibi oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Az önce benim ikisini yapıyor.
Evet, güzel yapıyorsunuz.
Ben daha kolay yapıyorum bak.
Tamam. Yavaşça çocuklar, tamam mı? Evet, şimdi hazır olun ve beraber yıkalım, tamam mı? Üçe kadar sayacağım ve iki yönden vurun. Tamam mı çocuklar? Wow, tamam. Hadi Ara, şimdi biz bunu yıkalım. Bir, iki, üç. Harika! Aferin size çocuklar. Nasıl? Eğlendiniz mi? Umarım siz de güzel e, domino taşlarını güzel dizebilmişsinizdir. Bu güzel oyunun ardından şimdi Jessica ablanın yanına gidelim ve çok güzel el işleri yapalım.
Hepinize tekrar merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz kuru kemikleri büyük bir kalabalık oluşturduydu. Şimdi size bir sorum var. Neden Hezekiel böyle büyük bir hayal kurdu? Ya da şöyle diyelim, neden Hezekiel'in e, böyle kocaman bir hayali vardı ve gerçekleşmiyordu? Hezekiel'in ülkesine geri dönme gibi bir hayali vardı. Ama orada bazı sıkıntılar olduğu için bazı sorunlar vardı ve gidemiyordu, değil mi? Ama Rabisa ne yaptı? Bu hayali gerçekleştirdi. Yani Rabisa için hiçbir şey imkansız değildir. Evet, şimdi biz de bugün sizinle bir el işi yapacağız ve bu el işimiz için neler gerekiyor onları söyleyelim. sekiz tane dondurma çubuğu, kurdele, kibrit, yapıştırıcı ve makas gerekiyor. Hadi gelin bu el işimize başlayalım. İlk önce el işlerimizi ve sulu boya gerekiyor. İlk önce el işimizi sulu boyayla istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Şimdi biz de boyayacağız. Ee, acaba hangi renge boyasak? Pembeyle başlayalım. Tabii bunların biraz kuruması gerekiyor. Evet. Eminim evde çok dondurma çubuğu vardır. Çünkü dondurmayı çok seviyorsunuzdur. Ben de çok seviyorum. Kardeşim, annem, babam, herkes çok seviyor. Evet, şimdi arkasını döndürelim. Evet, birincisi bitti. Bu kurusun. Şimdi ikincisini hangi renk yapalım acaba? Ee, kahverengi olabilir. Evet. Şimdi boyayalım. Yanlarını da boyamayı unutmayın çocuklar. Arkasını çevirelim. Bu da bitti ve kurusun. Şimdi laciverte boyayalım. Yanlarını boyayalım. Ve arkasına geçelim.
Şimdi bu da kurusun. Diğer çubuğumuzu alalım. Bunu da ne renge? Turuncuya boyayalım. İsterseniz siz çubukları daha da fazla yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Arkasını boyayalım. Evet. Bu da tamam. Bu kurudu. Şimdi başka hangi renge boyasak? Pembe. Pembeye boyayalım. Benim en sevdiğim renk pembe. Çok güzel bir renk bence. Son olarak yanlarını da boyayalım. Ve bu da kurusun. Şimdi diğerini alalım. Acaba bunu hangi renge boyasak? Ah, kırmızı var burada. Kırmızıya boyayalım. Son olarak yanını boyayalım. Bu da kurusun. Son iki çubuğumuz. Acaba bunu hangi renge boyasak? Mora boyayalım. Şimdi arkasını çevirelim. Yanlarını boyayalım.
Ve son olarak ne renge boyasak acaba? Hmm. Bu renge boyayalım. Yanlarını da boyayınca bitecek. Evet, şimdi kuruyanları alalım. Bu kurumamış, bu kurumuş. Bunu da koyalım, bu da kurusun. Şimdi koli bandımızı elimize alalım. Bu iki pembeyi üst üste koyalım. Bunları yan yana. Bunu da pembeyle. Evet, şimdi koli bandımızı alacağız. Evet, şimdi koli bandımızı yapıştıralım. Hepsi aynı hizaya gelecek şekilde ve keselim. İyice yapışsın. Ve daha sonra önüne çevirelim. Fazla kısımlarını koli bandını keselim. Evet, şimdi elimize kibritlerimizi alalım. İki tanesi ayak, iki tanesi kol olacak şekilde keseceğiz. Evet. Şimdi ayakları keselim. Ve vücudumuz burada. Şimdi ilk önce yapıştırıcımızla gövde kısmını yapıştıracağız. Daha sonra kolları, kibritin renkli kısmı kolun ellerini oluşturacak şekilde koyacağız.
Evet. Daha sonra ayaklarını. Bu da ayak parmaklarımız olacak şekilde. Renkli kısmı dışarıya. Ve onlar kuruyana kadar biz de siyah pilot kalemimizle en üst kısma Tanrı yaşam verir yazacağız. Evet. Daha sonra yüzünü, her şeyini çizebilirsiniz ve en son olarak da ipimizi arka kısmına şu şekilde yapıştırıyoruz. Evet. Bugünkü el işimiz bitti çocuklar. Görüşmek üzere.
Gördünüz değil mi çocuklar? Hezekiel'e Tanrı vizyonunu açıklaması için nasıl yardımcı oldu? Hadi gelin bize dua edelim ve Tanrı'dan bize vizyonumuzu göstermesini isteyelim. Tanrım, sana şükrediyoruz. Bugün senin sözünden yine harika şeyler öğrendik. Bize Hezekiel'e olduğu gibi vizyonumuzu öğretmeni ve göstermeni istiyoruz. İsa'nın yüce ve diri adıyla amin. Evet çocuklar, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Çünkü ben çok eğlendim. Kendinize iyi bakın.